Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Sayın Cumhurbaşkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Geçmiş olsun.
Allah razı olsun. Hoş geldiniz. Allah razı olsun.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. O kurtardı değil mi? Abi. Bütün buradaki konutları bitireceğiz.
Ateşin içinde kaldım, mağdur kaldım.
Merak etmeyin, hemen traktör vesaire bunların şimdi tespitlerini yapıp bunların hepsini gidereceğiz.
Rukiye.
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 Bak Tayyip amca geldi. Tayyip de geldi.
Rukiye ne haber?
Hoş geldin dede kızım.
Oy çok tatlı bu ya. Rukiye kaç yaşında? 4. Oy.